Pandemi süreci içinde bir dönem hepimiz bu ticari faaliyetlerimizi nasıl yürüteceğiz ve İSİB olarak sektörü nasıl yönlendireceğimiz konusunda tereddüt yaşadık. Dijital B2B görüşmelerini harekete geçirmeye karar verdik ve tüm yönetim kurulu üyeleri bu konuda olumlu yanıt gösterdi.
Ben bu kadar başarılı olacağını beklemiyordum şahsen. 26 firmayla temasa geçtik. Bu 26 firmanın 24 tanesi bizim konunun içinde ve uzun vadede çalışabileceğimiz firmalar. Tüm hepsiyle tek tek görüşmek üzere randevular aldık. Bu görüşmelerden sonra tek tek ziyaretlerle onların hem iş takiplerini hem beraber çalışma imkanlarını değerlendireceğiz. Yerimize durmamızın hiç gereği yok. Pandemi gelip geçecek ama hayat devam ediyor. Bu fırsatları değerlendirmemiz lazım.
Dijital heyetler bizim yurt dışı pazarlama faaliyetlerimizi aksatmadan devam ettirmemize yardımcı oluyor. Öncelikle İSİB'e ve değerli profesyonellerine bu verimli organizasyon için teşekkür ederiz. Kazakistan Dijital Ticaret Heyeti'nin genel olarak iyi geçtiğini söyleyebilirim. Firmamızı, ürün ve hizmetlerimizi detaylı bir şekilde anlatma fırsatı bulduk. Görüştüğümüz firmalardan Kazakistan pazarı ile ilgili genel ve güncel bilgileri almak, görüştüğümüz firmaların işe bakışlarını, iş yapış şekillerini ve neler talep ettiklerini, edebileceklerini öğrenmek bizim için önemliydi. Dijital heyetinde katılmadan önce faydalı olacağını düşünüyorduk açıkçası. Tabii katıldıktan sonra da özellikle zamanı verimli bir şekilde kullandığımızı tecrübe edince ve toplantılara çoklu katılım, yani birkaç kişiyle karşılıklı olarak katılabilmek gibi avantajları düşündüğümüzde katıldıktan sonra çok daha olumlu bakıyoruz diyebilirim.
Katılım inanılmaz yüksekti beklediğimden. Ben %20, %30 katılım beklerken %90 civarında müşterilerle görüşebildik. Bölgeyi bir öğrenmiş olduk. Daha önceden bölgedeki Türk firmalarla çalışıyorduk. Fakat hani bölgenin yerelleriyle bu kadar konuşma fırsatımız olmamıştı. Daha önceden de bir fuara katılmamıştık. Ancak bununla beraber oradaki bazı kuralları öğrendik, oradaki bazı gereksinimleri öğrendik. Onlarla beraber nasıl çalışabileceğimiz konusunda çok ciddi fikir sahibi olduk. Bu heyetlerin bence kesinlikle artması gerekiyor. Verimlilik açısından çok daha avantajlı şeyler.
Dijital ticari heyetler şu dönemin vazgeçilmez birer pazarlama aracı diyebiliriz. Sanal heyetlerin şöyle bir avantajı olacağını düşünüyorum ben ileride. Bir ülkeye 10 defa sanal heyet yapacağınıza 2 tane yapıp gerçek görüşmeler yaptıktan sonraki görüşmeleri sanal olarak devam ettirilebilir.
Hem bizim tarafımızdan daha geniş bir perspektif ortaya çıkıyor. Hem de diğer taraftan katılımcılar tarafından baktığımız zaman ofisinde bu toplantıya katılanlar olduğu gibi cep telefonuyla sahada, arabada, işte arazisinde, bahçesinde, muhtelif yerlerde katılanlar da oldu. Dolayısıyla ben yüz yüze yapılan heyetlere göre daha objektifi geniş, daha kolaylaştırıcı bir aktivite olduğunu düşünüyorum. Biz İhracatçı Birliği olarak Kazakistan'ı bitirdik ancak önümüzdeki ay Katar heyeti yapacağız. Bir sonraki ay Ukrayna yapacağız. Bir sonraki ay Kolombiya'da planımız var. Aynı zamanda bunları yaparken Afrika'da bir takım görüşmeler yapıyoruz. Afrika'yı da dahil edeceğiz bu programa. Vallahi bu öyle bir şey ki yani böyle 3 ay, 5 ay, 6 ay gibi çok dar çerçevelerde düşünmemek lazım. Biz yıllardan beri ihracat için büyük çaba sarf ediyoruz. Bazen görüyorum ki 15 sene önce Sudan'da tanıştığım bir fuarda, bir ikili görüşmede tanıştığım firmayla ticari faaliyet başlatabiliyoruz. Bu kısa dönemli bir şey değil. Yani uzun dönemli bir çalışma. Hiç yorulmadan devam edeceğiz. Bu faaliyetleri dünyanın birçok ülkesinde devam edeceğiz. Belki pandemiyi aştıktan sonra da yüz yüze görüşmeler, yüz yüze fuarlar, B2B'ler devam ederken de yine dijital faaliyetlerimizi devam ettireceğiz. Bu uzun soluklu bir şey. Yani sonucunu da bir 6 ay, bir sene gibi süre sonucu almayı beklemeliyiz.